Bir orman inşallah gerçekleştireceğiz. Fidanlarımızı dikeceğiz. Ben kendilerine çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum.
Kıymetli, sıcakkanlı, sevgi dolu insanları, tüm Fenerbahçeleri, hepinizi şahsım, yönetim kurulum adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün buraya yönetim kurulu üyelerimiz, kaptanımız Gökhan Gönül, Selçuk Şahin ve Volkan Ballı ile beraber geldik. 9 Ekim 2020 yılında yaşanan ve aynı yerde pek çok farklı noktada çıkan yangın 3 ilçeye sıçradı. Aşağı yukarı 60 iş yeri ve evi etkiledi. 500 aile buradan olumsuz etkilendi. Ama şimdi Türkiye olarak bir dayanışma ruhu sergileyerek sadece biz değil, Sayın Belediye Başkanı da dediği gibi buraya ziyaret eden tüm kulüpler buranın normalleşmeye dönmesinde, doğanın rehabilitasyonunda herkes kendi imkanları çerçevesinde katkı vermeye çalışıyor. Biz de kendi derneklerimizin inisiyatifiyle Türkiye'nin muhtelif illerinde Fenerbahçe'yi temsil eden, Fenerbahçe'nin zenginliğinin bir parçası olan derneklerimizin 35 bin fidan bağışı için temsili fidan dikme törenine geldik. İnşallah bizim de buranın tez zamanda normale dönmesinde Fenerbahçelilerin de çorbada tuzu olur. Fenerbahçe Spor Kulübü futbol takımımız ilk defa Hatayspor'la maç yapacak.
Evet.
Yarınki maç burada ilk defa maçını yapacak. Sezon başındaki maçımız da zorlu geçmişti. 0-0 berabere kalmıştık. Hatay oynadığı futbolla futbol severlerin de gönlünde taht kuruyor. Ama biz Fenerbahçe Spor Kulübü olarak sezon başından beri heyecanla bu deplasmanı dört gözle bekliyorduk. Geldik.
Evet, İnşallah yarın dostluğun kazanacağı bir maç olur. Güzel bir maç olur. Hatayspor'un maçlarına baktığım zaman keyifle izlenen futbol oynuyorlar. Fenerbahçe de bu sene üstüne koyarak gidiyor. İnşallah iki kulüp için de sezon sonu en hayırlısı neyse o olur.
Yazın biliyorsunuz çok büyük yangınlar atlattık. Türkiye'nin her kesiminden, her tarafından fidan bağışları yapıldı. İnsanlar buraya geldiler. Onlarla birlikte bu ortamı tekrar güzelleştirmek adına çalışmalar yapıldı. Fenerbahçe Spor Kulübü de Türkiye'nin her tarafından toplamış olduğu fidanları 35 bin olarak ifade edildi. İyi bir rakam. Bu rakamı bize bağışladılar. Bugün de sembolik olarak 200 tane fidanı burada toprakla buluşturacağız. Ben emeği geçen başta Sayın Başkan olmak üzere tüm yönetim kurulu üyelerine ve Fenerbahçe taraftarlarına şükranlarımı sunuyorum. Hatayspor bu sene Süper Lig'e çıktı ve Süper Lig'de renk kattı, heyecan getirdi. Bütün takımlar Hatayspor maçını hesaplıyor, strateji üretiyor, ne yapmak gerektiğini de çalışıyorlar diye düşünüyorum. Çok iyi bir takım kurduk, iyi bir mücadele veriyoruz, katkıda bulunuyoruz. Yarınki maçın da çok heyecanlı ve güzel olacağını düşünüyorum.
Evet.
Fenerbahçe Spor Kulübü taraftarlarıyla, taraftar dernekleriyle.